Abi geçmiş olsun. Nedir durum? Mezar mı kazıldı? Ne oldu?
Ya kardeşim annemin, babamın ve abilerimin mezarına geliyor. Ve burada düzenleme yapıyorlar. Düzenleme yapılırken bir yerde bir boşluk görüyor. Mezarın ayak ucunda boşluk olduğunu fark ediyor.
Pardon Halil abi, bir saniye. En son kısmı boşluk.
Araba geçsin. Mezarın hemen ayak ucunda boşluk fark ediyor. Ve elini attığında bir tane şeker kutusu, plastik şeker kutusu. Kapağını açıyor. Bal mumu. Bal mumundan yapılmış bir bebek. Üzerinde iple bağlanmış, naylon poşetlere sarılmış ayetler, isim var. O isimde kardeşimin ismini gördük önce. Ama daha sonra olay yeri ekipleri geldiğinde uzaktan görebildiğimiz kadarıyla edindiğimiz bilgi aile fertlerinin hemen hemen hepsinin ismi yazılmış. İkinci bir muska bulundu orada. Kim yaptı, neden yaptı bilmiyoruz ama burada aile mezarlığımız bizim burası. Ailemizden 4 tane ferdi yatıyor burada. Yani biz kimseye herhangi bir zararımız olan, herhangi bir düşmanlığı olan bir insan değiliz. Ama kim neden yaptı bütün aile fertlerini, hatta ölmüş annem, 20 sene önce ölen annem, babam, onların dahi ismi yazıldığı bilgisi geldi bize. Yani yapan diyorum Allah'ından bulsun. Buna alet olan hoca, imam, artık her kimse, Allah'ın ayetlerini bu şekilde kullanan her kim varsa Allah en büyük gazabı onlara yaşatsın diyorum. Çünkü burada bizim aile fertlerimizden bilmiyorum, belki benim çocuklarımın ismi de yazıyor orada, bilemiyorum bunu. Ama bu kadar kin, nefret, öfke oluşturabilecek herhangi bir şey yaptığımızı ben inanmıyorum. Böyle bir şey de yok. Kim yaptı? Çıkacak. Burada parmak izlerinden çıkacak. Çünkü neticede bunu yazan kişi illaki o yazılarda parmak izi bıraktı. Olay yeri inceleme geldi ve titiz bir çalışma yürüttü burada. Ve onların o çalışması sonucu kriminale gidecek. Kriminalde gerekli parmak izleri çıktığında illaki artık teknoloji devrinde yaşıyoruz. Bu kişinin kim olduğu ya da kişilerin kim olduğu ortaya çıkacak diyorum.